Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alt koridorda Aphelios oynuyoruz. Karşımızda gördüğünüz gibi Kalista ve Thresh var. Q, Q'larına yakalanmadığım sürece sıkıntı yok gibi. Zaten yanında Morgana da var. Hop, üst koridorda direkt ilk kan döküldü. Tutuşturup flash'ını harcamış. Bugün ben bitkinlik aldım Aphelios'a. Zaten çok popüler bir bitkinlik. Şu an bufflandı zaten. Bayağı agresif oynuyor herifler. Kule altına yatacağız gibi. İlk başta Q skill'ine veriyoruz. Sırasıyla Q, Q'yu fullledikten sonra W, yani Q derken saldırı gücü. Ondan sonra saldırı hızını, ondan sonra da zırh deşmeyi fullüyoruz. Bu şekilde sırası. İlk item olarak çam biçen tercih ediyorum. İkinci itemde hop yakalandık. İki level olsak evet. Çok vurdular be. Kalkan yüzünden canımı göremedim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet arkadaşlar, lane'e geri döndüm. Farmlarımızı almaya devam ediyoruz. İlk olarak kırmızı silahı bitiriyoruz. Ondan sonra şey geliyor, Gravitum geliyor. Gravitum'dan sonra da alan vuran pompalı geliyor. Pompalı ile birlikte şu uzun menzilli silah kullanmak bayağı avantajlı olur. Ondan sonra ikisini bitiriyoruz aynı anda. İkisini bitirdikten sonra da elimizdeki bu kırmızı geliyor. Onun yanında da ee, ne geliyordu? Şey geliyor. Yani vuruyoruz, geri geliyor falan. Bunlar birbirine uyumlu şeyler. Yani bunları aynı anda kullanırsanız daha iyi olur. Şu an şey yakıyoruz. Stunlayanı yakıyoruz. Adı neydi? Gravitum, aynen. Şu an Gravitum yakıyoruz. Böyle Q'ya falan basabilirsiniz. on mermi harcıyor hemen bitirmek için. Devam ediyoruz. Böyle farmlamaya falan. İkimiz de stun atıyoruz, bayağı iyi aslında. Bu arada çam biçimden sonra şey alıyoruz. Hop. Vurmaya devam edip kaçalım. Şöyle vurup vurup seriden bitirelim. Bundan, bu silahtan sonra agresif oynayabileceğiz. Onu alamadım. Evet, şu an pompalı geldi.
Q denedi. Güzel. Şimdi W'ye verdik, yani saldırı hızına. Farm yapmaya devam ediyoruz. Hop, alamadım onu. Hop, şöyle alıyoruz. Şu an ne alalım? Ayakkabıyı alabiliriz, evet. Ayakkabıyı alabiliriz. Totem. Bir de kontrol totem almayı unutmayın. Çok önemli. Base atamıyordu az kalsın. Aldığımız itemleri gördüm. Gördünüz. Ben lane'e gittiğimde tekrardan videoya başlayacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Thresh burada bize pusu kurmaya çalıştı ama Olaf geldi. Kendisi tuzağa düştü. Şu an dediğim iki silah elimizde, kırmızıyla mavi. Şimdi olay şu. Hop. Pist alabiliriz ya. Bitkinliği atayım. Evet. Lantern attı. Neyse, sıkıntı yok. Tamam. Bu arada adamlara dalarken kırmızı silah Q ile birlikte dalıyoruz. Ondan sonra W'ye döndüğümüzde fazladan hasar veriyor diğer silahımız. Hop, şöyle dodge'ladım. Hop, pusu kurmuşlar. Hop, çok kötü ya, bu ne ya. Neyse, kaçtık. Hop. Gang üstüne kötü oldu. Şu an ben kule altında durabilirim muhtemelen. Biraz da şu silahı bitirelim. İkisini aynı anda bitirmemiz lazım. Q denedi. Dodge'ladık. Güzel, devam. Güzel, böyle alıyoruz minyonlarımızı. Şimdi bu iki silahı bitireceğim ben. Diğer iki silahımıza geçeceğiz. Yine şey geldi. Gravitum geldi. Onu da bitireceğim az sonra. Daha şimdi hemen bitiriyoruz bunu. Minyonları Q da atabilirsiniz böyle. Yine dediğim gibi on mermi harcıyor Q'ya basmak. Farm yapmaya devam ediyoruz. İlk item olarak çam biçen alacağız. Ondan sonra Runaan alıyoruz. Lane'i itip base atacağım ben. Muhtemelen yetişecekler de. Lane'imizi yine de itelim biz.
Rahat bir şekilde kaçabiliriz diye düşünüyorum.
Sal, sal, küçük bacınla çocuk yurduna koşayım, sal, amına koyduğumun evladı, sal.
O Olaf gelmiş, görmedim. Yakalandığım kötü oldu ya. Gideceğim yere attı. Neyse baya güzel oldu ya. Shutdown aldık. Jungle'ımız kas. Şöyle kritik kritiği aldım. Şimdi lane'imiz, lane'imize geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, lane'e geri döndüm. Adam mahvolmuş. Evet, mahvolmuşa gidiyor galiba. Böyle geri oynayalım, adam benden güçlü çünkü. Geri oynayalım. Morgana geldi lane'e. Yine ikisini aynı anda bitirmeye çalışacağız. En güçlü silahlarımız kırmızı ile mavi. T F'ye onlarla gir girerseniz bayağı güzel olur. Bu ikisi alan hasarında bayağı iyi olur. Bayağı hasar yedik. Hiç sıkıntı değil. Potumuzu basıyoruz. Takım güzel. Killleri alıyor takımımız. Ve üzerime oynayacaklar muhtemelen. Öldük galiba, evet. Çok güçlüler ya. Evet, lane'e geri döndüm. dörde bir oldu. Farm yapmaya devam ediyoruz. Evet, adamlar bayağı değişik şeyler yapıyor, anlamadım. Şurada kestik ama aynen bayağı güzel oldu bu. O kaçacaktır muhtemelen. Q atarsa hop dodge'ladı. Tamam, sıkıntı değil. Bayağı güzel oldu bu. Adamlar ne yaptı anlamadım ama bizim için güzel oldu. Lane'i itiyoruz. Bayağı minyon birikti. Minyon kaybedecek. Taretimizi koyalım. Kuleye vuralım. Hop, benim taret minyonu. Oo, o can ne öyle? Aslında dalarmışız da niye öyle bir hareket yapıyorlar anlamadım. Silahlarımızı yine bitiriyoruz. Yine Gravitum geldi.
Hop, manam yetse ölmüştü ya. Bayağı şansa geldi o da. Şu an base'imizi atıp tek kılıcımızı alacağız. Bayağı güzel oldu ya. Bu kill bayağı güzel oldu. Base'imizi atalım hemen. Güzel, tek kılıcımızı aldık. Lane'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, lane'e yine geri döndüm. Q denemesi tuttu. Aynen. Şöyle tutturayım yere, on mermi harcayalım. Güzel ya, bayağı güçlendik geri düşmemize rağmen. Farm yapmaya devam ediyoruz. Şöyle bir stunlayalım. Güzel. Silahlarımıza döndük. Burada kuleye vermemek için ileride oynayacağız. Evet arkadaşlar, base atacağım şimdi. Çam biçenimiz bitti. Bundan sonra Runaan'a gideceğiz. İlk olarak ebedi de olabilir ama Runaan'dan sonra da ebedi olabilir. Ki ben Runaan'dan sonra ebedi almayı tercih ediyorum. İki tane potumuzu alıp lane'imize geri dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lane'e gitmek yerine solaya döndüm çünkü adam alameti açmıştı. Wukong'u kestiler. Aynen, güzel. Şöyle farm almaya devam ediyoruz biz toptan. Ne kadar late o kadar iyi bizim için. Farm almaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, mid lane'e doğru yürüyeceğim şimdi. Blue varsa alabiliriz belki, yokmuş. Sıkıntı değil. Lane'den gidip şimdi mid kulesini alalım. Sonra ejderlere rahat oynayabiliriz. Hop, mid lane salmayacak muhtemelen. Evet. Ejder çıkıyor, ejderi alalım. Elimizde Gravitum kaldı ama şöyle midde yakmaya çalışalım. Hop, stunladık. Dalacak muhtemelen de. Bizimkiler T F yapmış ya, görmedim. Hop. Ejder varken gereksizdi ya. Wukong geliyor arkadan.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Hop, bayağı güzel oynadık burayı. Ejder'e geri dönebiliriz şimdi. Dediğim gibi bitkinlik çok O P ya. Gerçekten hem hasarı azaltıyor hem de yavaşlatıyor. Hop, Shaco geldi. <laughs> Görünmediğini sandı. Güzel oldu. Şimdi Runaan'ı bitirmeye çalışalım. iki bin üç yüz gold daha var. Base atalım. İtemlerimizi alalım. Sonra minyon kesmeye devam. Evet. Kalista'yı gördük. Şimdi belki Kalista'yı kesmeye gidebiliriz. Da vazgeçtik. Neyse. Daha güçlüyüz biz ya. Şöyle farmlamaya devam ediyoruz. Hop, baron. Baron yapıyorlar. O yetişemeyeceğiz ya. Çalabilirse çok güzel olur. Evet, barona yetiştik ya, güzel oldu. Şu an alan hasarı şöyle ultimizi atalım. Güzel güzel güzel. Bayağı vuruyoruz.
Adam öldü amına koyayım.
Kim vurdu öyle ya? Bu Wukong mu vurmuş? Bayağı hasar yedik. Baronu da alamadık. Kötü oldu. Sıkıntı değil.
Evet, değişik bir hareket yaptı, anlamadım. Neyse devam edelim. Bunlar ejdere gelecek gibi ya.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Hiç. Da kaçmazsam öleceğim ya. Sıkıntı değil ya. Biz bunu keseceğiz burada. Şöyle bir stun atarsak. Biz başlayalım. Hop. Hmm. Shaco'yu kestik. Kali buna dönelim. Güzel. Güzel. Ejderi verdik ama sıkıntı yok. Güzel. Şimdi ebedi alabiliriz. Civa da güzel olur ama ben dodge yeteneğime güveniyorum. Şöyle kontrol totemi alalım, lazım olur. Şimdi top topta ya da midden kule açmamız lazım. Baron da çıkmak üzere. Şöyle Q atalım. Sürekli yakmak lazım bunları böyle eşit tutmak için. Hop. O A F K değilmiş. Neredeydi acaba, merak ettim. Şöyle biraz can alalım.
Sal sal küçük bacınla çocuk yurduna koşayım sal amına koyduğumun evladı sal. Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. <laughs>
Baron yapacaklar. Baron'a doğru gidelim. Hop. Shaco. Başlamışlar bile. Hop. Kim aldı? Shaco aldı.
O ne yaptı lan bu? Güzel reisi yok. Böyle taret dizebiliriz. T P geldi. Kaçtı o. Güzel sattılar oyunu ya. Takıma yardım etmeye gidelim. Zaten bitirmişler. Şöyle Q basarak. Güzel ya, bitti oyun. Yine de biz Baron'u alalım, garanti olsun. Baron'u aldıktan sonra oyunu bitirmeye gidelim. Öyle olduk vallahi. Ben base atacağım, risk almadım. Ya da yardım edebiliriz. Hop, F F verdiler, maç bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.